Selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimin sünnet düğünü var. Düğüne hazırlık vlogu gibi bir şey olacak yani. E, yaptığım makyajı, saçı, elbisemi, işte takılar makılar derken zaten video dolacak. E, videonun içinde en sonda işte düğündeki olan mekanı gösteririm. Giriş şeklimizi falan filan bir şekilde dolacaktır. Zaten geçen sene buna benzer bir video çekmiştim. Benim doğum günümde işte nasıl hazırlandım, elbisem neydi, makyajım neydi falan onları çekmiştim zaten. Yine aynı şekilde hazırlık vlogu olacak. Saçımı boyadım çünkü bir gün önceden boyayayım ki kırmızı çabucak akıyor. O yüzden bir gün önceden boyamak daha iyi oldu. Elbisem kırmızı. Kırmızı saç da çok güzel olacağını düşünmüştüm zaten. E, elbisemi birazdan göstereyim. Sade bir elbise. Sadelikten yanayım her zaman. Makyajım da sade olacak gibi. Biraz göz makyajına önem veriyorum. Sade bir makyaj düşünüyorum. Kesin sade derim. Yine gene abartırım var ya. Şimdi size elbisemi göstereyim. Şöyle elbisem var. Aşağı doğru balık iniyor. Ay ne kadar uzun bitmiyordu. Evet. Bu şekilde. Kırmızı detayları bu şekilde. Burada belini çok belli eden bir elbise. Zaten giyince göreceksiniz. Şimdi oje seçimi yapacağım. Zaten diğerleri çok renkli. Yani şöyle göstereyim size. Yani buna uygun olarak bir Flormar'ın şu ojesi var. Yani yakışan bu renk bence. Şöyle bir göstereyim de var. Mia şu an küfür ediyor galiba. Çünkü kokusu hiç hoşlanmıyor. Saçımla aynı, evet. O yüzden bu çok uygun diye düşünüyorum. Tamam. Tercihimiz bu yönde. Oje tercihimiz bu yönde. Süreceğiz şimdi. Ne zaman sürsek. Zaten saatimiz de yaklaşıyor. Saat bir buçuk şu an. beş saatimiz var. beş saat içinde hazırlanmamız lazım. Zaten üç, üç buçuk gibi kuaföre gideceğim. Ee, o yüzden şimdi sürmemiz lazım bunu. Oje sürmeye geçmeden önce takılarımı göstermek istedim. Şöyle bir kolyemiz var. Sarı inip kırmızı bir taşı var. Bileklik var. Aynı şekilde aynısının bilekliği. Ama ben küpeye karar veremedim çünkü küpe ona bulamadım. Aynı taştan aramaya çalıştım ama yoktu. Şöyle bir küpem var benim. Yılanlı küpe var. Bunu da yeni aldım.
Ama ikisinin arasında kaldım şu anda. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir süreceğim şimdi. Şöyle sizlere bir alalım. Bunun e, ucunu çok seviyorum. Ve çabucak kuruyor. Şöyle başlayalım. Şimdi buralara çıkan şeyleri de asetonla çıkaracağım. Çünkü ojenin şeyleri, yani tırnağın yanları şey duruyor. Yani kırmızı ojelik geçmiş. Onu da çıkaracağız. Makyaja başlamadan önce size makyaj aletlerimi göstermek istiyorum. Neler kullanacağımı. Paletim bu şekilde. Kontür paletim var. Highlighter'ımız var. Bu şekilde. Uzun zamandır elimde ama bir türlü kullanmadım. Toz halinde var bende. Aslında Gratis'ten e, krem şeklinde olanlarından kullanacaktım. Ama almadım. Var diye. Farmasi'nin B B kremini kullanacağım. Çünkü çok seviyorum. Eğer siz de satın almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Maybelline'in Sky High Sky High Evet, İngilizcem konuşuyor yine bugün. Rimelini kullanacağım. Ya da ya da yeni aldığım Gratis'in Lifit. Çok parlıyor. Yansıma yapıyor ondan dolayı. Beaulis Lifit. Yani Lifit. Buna güzel dediler. İndirimdeydi. Ben de aldım. İkisinden birini kullanacağım ama büyük ihtimalle Gratis'inkini kullanırım. Yeni aldığımdan dolayı içi daha çok oluyor. Sky High bitmek üzere çünkü. Kylie'nin bu tonda bir rujunu aldım. Hiç çıkmıyor. Gerçekten tam bir su geçirmez. Özelliği bayağı güzel yani. Şurada. Yine aynı saçımın aynı renk. Yani sürünce biraz pembeye kaçıyor ama idare eder. Bu olmazsa, hoşuma gitmezse çıkarırım. Yine aynı şekilde su geçirmeyen Farmasi'nin Lipstick'ini kullanmayı düşünüyorum. Eyeliner olarak Beaulis'in yine aynı şekilde Draket'ini kullanacağım. Ucuna bayıldım arkadaşlar. Yani yeşilliğinden daha güzel bence. Moru daha güzel diye düşünüyorum. Max Factor'ın kalemini kullanacağım. Göz kalemi olarak. Lip liner olarak yapmak istediğim Flormar'ın şu rengini de kullanmak istiyorum. Şey, bu da aynı şekilde biraz mora kaçıyor. Bunlar da fırçalar zaten. Far olarak ne kullanacağım bilmiyorum. Hani far olarak şu renklerde var. Bir de Avon'un şunları var. Avon'unkiler çok güzel. Bunun e, bitmesine rağmen kullanacağım. Sonuna kadar sömüreceğim. Çünkü farı harika. Şu an bunu bulamazsınız çünkü satıştan kalktı. Koyu bir göz makyajı yapmayacağım. O yüzden ya beyaz karışımı ya da e, kırmızıya kaçan pembeler oluyor ya, onlardan var içinde farın. Onları kullanmayı düşünüyorum. Malzemelerimiz bu kadardı. Ben kuaföre gideceğim. Böyle bir rahat gömlek giydim. Çabucak çıksın diye. Altımda pantolon var. Saçım bozulmasın diye. Hani elbise altından giyiliyor zaten. Saçım bozulmaz en azından. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Şöyle altıma spor ayakkabı giydim. Hemen gidiyorum. Annem bekliyor çünkü. Nasıl saçım?
Wow. Wow.
<laughs> Güneşte daha güzel duruyormuş. Kıpkırmızı.
Arkadaşlar kuaförde saç aşamalarını çekemedim. O yüzden hızlı bir geçiş oldu. Yanda da saçımı nasıl olduğunu gösteriyorum.
Geldim, geldim. Geldim. Bak saçım güzel olmuş mu? <laughs> Beğendi. Arkadaşlar e, parfümü göstermedim size. Kullanacağım parfüm de şu. Bunun oryantali de var. Bu floral olan. Oryantal güzel kokuyor ama ben bu sefer bunu kullanacağım. Bargel, Bargello, Bargel çok güzel İngilizcem vardır.
Gülbeyaz ile İngilizce dersine hoş geldiniz.
Numarasını unuttum ben bunun. Ha, üç yüz seksen dörtmüş. üç yüz seksen dört çok güzel kokuyor. Bak. Sade bir kokusu var. Hani fazla insanı boğan bir koku değil. Ama bunun yüz doksan üçü müydü neydi? O güzel kokuyor. Şu an saat dört buçuk. Kaldı geriye Bir saat, bir saat mi? Bir saat, bir buçuk saat civarı. Hemen makyaja başlamamız lazım. Eyeliner'a başlamamız lazım. Kuaföre sorduğumda dedi ki saça ve elbise uygun olarak e, biraz koyu da tonlarında da yakışır dedi. Koyu far dedi. Daha yeni gösterdiğim. E, siyah far da yakışır diye düşündüm. Ya da dedi kalın eyeliner yaparsın dedi. Kalın eyeliner da bilmiyorum, benim yüzüme pek gitmiyor. Yemek yenecekmiş. Annem yemek hazırladı. Ama ben noodle hazırlayacağım. Çünkü noodle benim en sevdiğim şeydir. Ben bir noodle hazırlayayım geleyim. Sonra makyajla görüşürüz arkadaşlar. Saçımın bu önlerini tel tokayla tutturacağım. Şu aynadaki, şu e, duvardaki aynayı buraya getirttir, getirdim. Karşımda dursun. Diğer aynam çok küçük çünkü. Böyle. İlk önce göz makyajımı yapacağım. Ondan sonra yüzümü nemlendireceğim. Sonra süreceğim. Şu farı kullanmayı tercih ettim. Şunu, bu rengi. Vazgeçemedim yine bu fardan. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi eyeliner'a geçiyoruz. Eyeliner'ım bu şekilde. İkinci denememde yaptım. Şimdi maskaraya geçiyorum. Bakalım. Bunu ucunu göstermedim bu arada. Ucunu bir göstereyim. Şu şekilde. Çok güzel. Farka bakın. Bu sürülen, sürülmeyen. İkisinin sürülmüş hali. Nemlendirici olarak Nivea Soft'un kullanacağım. Üstüne de B B kremini süreceğim. Şimdi de lipstick'imizi sürüyoruz. <laughs> Bıyık gibi oldu aynı. Makyajım bu şekilde bence gayet güzel oldu. Şimdi elbisemizi giymeye geçelim.
Bunu takmaya karar verdim. Çünkü elbise zaten abartılı. Bunu takmam lazım. Birden göstereyim dedim. Şöyle balık iniyor. Harika. La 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 la. Tamamen kıpkırmızıyım ya şu an. Her şeyim kırmızı. Değil mi Mia? Mia. <laughs> Da bunu giydim. Kavalyemi göstereceğim. Gel bakalım. Lan kravatın ne?
Nasıl Kravat da damat.
Çok güzel. Bak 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 bak.
Arkadaşlar video direkt pasta kesimine geçti. Takı töreni oldu. Bundan sonra da kına yakıldı. Kınada da e, kızlar olarak sıradaydık zaten. O yüzden çekim yapamadım. Hiç oturmadım zaten, hep oyun havası oynadığımdan dolayı çekim yapamadım. O yüzden videolar elimizde yok. Bugün annemle babamın evlilik yıl dönümüydü. Onlara büyük bir jest yapıldı ve özel bir dans müziği ayarlandı. Müzik telif yiyeceğinden dolayı maalesef ki kısıyorum. Annemle babama buradan sevgilerimi yolluyorum. Nice yirmi yıllara.
Hiç oturmadım. Oynadım da oynadım yani. Kaç yıllık oynamadığımı bir oynayışta döktüm vallahi. Neyse arkadaşlar, ben bir güzelce üstümü değiştireyim, makyajımı sileyim. Ama yapmadan önce sizinle vedalaşayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu hazırlık vlogu gibi bir şey oldu. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bir video fikri bulmuşken çekeyim dedim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı asla unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.